Selamlar dostlar, Mürid Gamer kanalındasınız. Bugün sizlerle Mount and 2 Bannerlord serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde bir haysiyetsiz Radagast vardı biliyorsunuz. Bize dedi burada dedi, senin kardeş mardeş var dedi. Gel dedi bu kurtaralım onu dedi. Buna hiç güvenmiyorum ama bir bakalım kardeşim ne olur ki. Ben ölümü zaten göze aldım. Peşimden kimleri getireceğim bakıyorum kardeşim. Evet kardeşim şuradan ordumuz güzel. Ordumuz ateş. Şuraya bir saldıralım kardeşim. Allahu Ekber diyelim. Gelin bakayım. Oo. Biraz da kılıç savur. Vur ulan. Vur ulan. Evet uçan adam Sabri geliyor. Sabriye. Sabriye. Uçan adam Sabri. Allah. Öldür kardeşim, bir tane kaldı. Çabuk öldür. Heh. Tamam. Ulan normalde düello yapmam da sizin gibi haysiyetsizlerle. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sit. Sit. İt oldu it. Da. Evet bunları tutsak aldık kardeşim. Önemli. Tutsak önemli. Bu benimkinden iyi mi ya? Yok değilmiş. Bu da değilmiş. Ama benim kol zırhım yok. Bunu verelim. Hemen tak kardeşim. Bu zırh da benimkinden iyiymiş lan. Oo çok yakıştı ha. Maşallah.
I knew you'd come. Great Evan. Damn, brother. No. Yes.
Oo Nusun kardeş hoş geldin ya. Oğlum nereye gittin Nusun? Lan sen benim ailemi öldürdün. Ben de seni öldürmezsem adam değilim lan. Defol git. Defol git. Evet bizim Nusun nereye gitti şimdi abi? Aa seviye atlamışız. Hemen bunu kullanalım kardeşim. Ne diyor bu? Evet çocuk sahibi olalım. Çocuğumuz olsun kardeşim. Çoluğumuz, çocuğumuz olsun. Çocuğumuz, çoluğumuz olsun. E şimdi Nusun nerede? Bir Nusun'u bulalım kardeşim. Zionika'da kalıyormuş. Gideyim Nusun'u alayım kardeşim. Nusun'da işim var. Öncelikle şunları bir satalım. Bunu da satalım. Şu ayakkabıları da satalım. Başka satacak bir şey yok. Evet güzel. Tabii ham bölgesinden Nusun'u alalım kardeşim. Tamam. Peki burada kervan yapabiliyor muyuz kardeşim? 22.500 diyor. Peki 15.000'lik kursak, Nusun'u da başına versem Allah bereket versin ne olur yani. Yebijatu da güçlü olsun kardeşim. Taktikli olsun. Halde de saraya yolculuk yapsın. Bir de şifacı olsun kardeşim. Bu da benim kardeşler arkadaşlar. Nusun gel bakayım buraya. Nusun kaçma Nusun. Nusun gelir misin?
Ne kadar komik.
Burada it uğursuz var 15 tane. 9 da burada kaç yaptı? 24. 9 kaçtı? Kaldı 15. Buna bir saldıralım kardeşim. Şu ordunun güzelliğe bak ya Rabbim ya. Ne ordu yapmışım be. Evet. Evet. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Yaşar.
Mükemmel bir atlayış.
Cidden mükemmel bir atlayış. At dedim böyle olur kardeşim. Koşar acık ya. Geliyor Yaşar. Yaşar. Bir mükemmel atlayış da. Ulan ne vuruyorum be. Aha bunu da aldım. Abi benim askerim nasıl ölebilir ya? Ulan iti uğursuz ölürsek biz sokağa nasıl çıkacağız ya? Evet bir seviye atlamışız. Ne oluyor burada? Biz atlamadık mı? Evet burada atlamış bir tanesi. Ne diyor bu? Şunu bir alalım kardeşim. Bizim Nusun ne yapmış? Nusun'a bak maşallah. Evet kardeşim bizim Nusun'u da bu şekilde ayarladık. Nusun önemli bizim için. Ben bunu tüccar olarak kullanmayı düşünüyorum kardeşim. Bakayım kervandan bize kaç para getirecek? Oo 309 diyor. Maşallah maşallah. Şöyle etrafta köylülerle yine konuşalım kardeşim. 3-5 aramızı iyi tutalım. Önemli çünkü köylüler. Ne demişler kardeşim? Köylü milletin efendisidir, tamam mı? Aa Monçuk bizim Nusun'u Evlendirmek istiyor. Kabul edelim kardeşim. Bizim Nusun evlensin. Ulan kardeşim be.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ne çabuk büyüdün be. Maşallah. Kaç oldu ya bunlar bir anda? 22 kişi olmuşlar ulan bir anda. Şunları bir keselim kardeşim. Vurun kardeşim. Kalabalık olabilirsiniz ama siz daha beni tanımıyorsunuz kardeşim. At dön oğlum. Dön oğlum. Ay maşallah ne vurdum be. Dön oğlum. At dön oğlum. Aha bir tane daha indirdim. Bak at dönmüyor ki ya. Aha bir tane daha gitti. Hiç acele etmeyin yavrum. Ben hepsini tek başıma öldürürüm. Acele etme yavrum. Acele etme. Hiç yorulma. Yalnız çok kötü sapladılar ha.
Yanıyor. Aa!
Oğlum ölüyordum az daha ya. Oğlum nasıl bu kadar asker kaybettim ben ya? Adamların hepsini ben tek başıma öldürdüm zaten. Güzel savaş, güzel savaş. Aldık. Allah bereket versin. Aa, tabii kayıp olur kardeşim. Kavga da olur, anlatabiliyor muyum?
Olmuştur dayı yani kavgada olur.
Olmuştur yani. Bir yandan da seviye atlamışız. Güzel, güzel. Cazibemiz artmış. Savaşlarda nüfusumuz da artsın kardeşim. Savaş yapıyoruz biz sürekli. Ve aynı zamanda buradan sosyalliğimiz de artsın kardeşim. Taktiğimiz de artsın tabii ayıp olmazsa. Şuradan bir 3-5 asker alalım kardeşim. Çok asker kaybettik. Gördüğünüz gibi 18 kişi kaldık. Ordu sayımız 49'a çıkmış. Maşallah. Bizim Nusun da seviye atlamış. Nusun ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Evet şimdi şuradan hemen satalım kardeşim malları. Bu zırh benimkinden daha iyiymiş mesela. Bunu giydim kardeşim. Bu kolçak da benden daha iyiymiş. Taktım kardeşim. Benim hiç kapşon yok. Bunu da takayım kardeşim. Bir de omuzluk alsam var ya şuradan. Var mı lan omuzluk? Şunu da takayım kardeşim ben ya. Şunu da satayım kardeşim. 5 tane de kervan muhafıza. Oha çok para. Alamam abi. Vallahi alamam. Evet şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen etrafı geziyoruz kardeşim. Bak bu adamla dostuz nasıl hemen kervanı gözüküyor bize. Ya işte arkadaşlar. Biz adam kazandık. Para değil.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Mesela insanlarla ilişkimiz nasıl artıyor? Nusun kardeşim sayesinde. Biraz da buraya gelelim. Biraz, biraz da burada gezelim. Aslında imkan olacak var ya kardeşim. Parayı alacaksın kardeşim. Burada ben bir tane kasabayı kapatacaksın, yatacaksın ya. Bu ne anlatıyor ya? Bu ne diyormuş? Şurada Resos'a gidecekmişiz kardeşim. Resos neresi? Böyle gidelim bakayım. Burada bir sıkıntı varmış. Çözelim hemen. Burada çobanlar bana saldıracakmış. He? Yatın lan aşağı. Evet bunu hallettik kardeşim. Ne oldu? Biriyle arayı düzelttik. Biriyle arayı bozduk. Yaptığımız ne kadar doğru bir şey ama artık yapacak bir şey yok. Burada da görev varmış. Ne diyormuş? Ya çok ayak işi var bu görevde. Onunla uğraşamayacağım vallahi ya. Şurada bir sürü haydut var kardeşim de. Bakayım belki görevi vardır. Ha kapışma diyor. Ne diyor? Hangi andaymış kardeşim bu? Diyatma'daki anda. Gidelim Diyatma'ya kardeşim. Bir hana gidelim kardeşim. Şöyle bir oturayım kardeşim. Ben oturamadım. Ha oturdum.
1000 aldık, 1000 verdik kardeşim. Ne oldu? Bedava amellik yapmış olduk. Ama ne oldu? İşte insanlar aramız iyi oldu kardeşim. Burada bir görev daha var. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Yok, yapmayalım kardeşim. Bu gereksiz bir görevmiş. Aslında bizim bir kralın buyruğu altına girmemiz lazım kardeşim. İşte bir tane tek başına gezen bir eleman var. Bunu hemen keselim kardeşim. Yok, direkt teslim oldu. Allah bereket versin. İki tane yük beygiri verdi. İyi, iyi, iyi. Ha, burada Ampirala'ya da inek getirme görevi çıktı kardeşim. Anasının nikahı, Ampirala neredeymiş ya? Yapacak bir şey yok kardeşim. Görev aldıysan yapacaksın. Evet, Ampirala'ya geldik arkadaşlar. Vallahi kaç gündür yoldayım. Yoruldum. Çok yoruldum cidden. Al kardeşim şunu sen. Sen ne diyorsun? Dolandırıcı molandırıcı duruyorsun. En sevdiğim adamlardır. Bu bir şeyler diyor ama anlamadım kardeşim. Kervan mervan diyor. Bununla uğraşamam. Şuradan bir kuzey topraklarına girelim kardeşim. Buralara güzel diyorlar. Bir bakalım neleri var buraların ya.
Aç lan kapıyı.
Kardeşim buralara giremiyoruz ya. Sokmuyorlar bizi içeri. Da şurada bir kral mıralı görsem diyeceğim. Abi selamünaleyküm diyeceğim. Beni al diyeceğim orduya diyeceğim de. Yok kimse. Şuradaki göreve bakalım. Bu ne diyormuş? Burada bir şeyler oldu ama anlamadım kardeşim. Bir şeyler oldu ama çok okumayınca kardeşim böyle. Peki hemen 3-5 tane çapulcu da kesim kardeşim. De askerler seviye atlasınlar. Baltakan'da gidelim kardeşim. Görev bizi oraya gönderiyor. Evet, Baltakan'da geldik kardeşim. Sen ne diyorsun? Evet. Şunları verdik kardeşim. Mis gibi oldu. Aslında bir saniye. Şurada bir hemen hem kervan pususu var kardeşim. Kaleye giremiyoruz ki ya. Kervanı takip edelim kardeşim. Burada hemen askerleri seviye aldıracağız. Ha burada ha. Ya ben saldırmayacağım. Yuh. O kadar kayıp verilir mi lan? Tamam, görev tamam kardeşim. Allah bereket versin. Bir askerlerimizle şey yapalım kardeşim. Oha, çok güzel askerler bunlar ya. Şunları komple alsak paramız bitiyor tabi de olsun. Şuradan bir şeyler satarız şimdi kardeşim. Paramız geri gelir. Evet, sat kardeşim. Ne varsa sat. Bu benimkinden güzele benziyor ha. Şunu ver bakayım. Bu benimkinden daha güzel. Bunları sat. Bunları da sat. Zırhlara gel. Şurada en yüksekten bakalım. Yok yok. Ya zırhlar cacık kardeşim. Evet kardeşim. Güzel durumdayız. Paramız var. Allah'a şükürler olsun. Hemen tüccara da bir şey yapalım. Kervana da yardım edelim kardeşim. Yardım edelim kardeşim. Nereye gidiyorsa. Evet. Bizim kervana saldırdı 50 tane adam, 40 tane adam. Allah'tan biz 50 kişi gittik de kardeşim. Şimdi dağıtacağız onları. Oh, şu askerlerin güzelliğe bak be. Şu atları çekeyim kardeşim. Atlarım ölmesin ya. Bunlar çok para. Bunlara çok para verdim kardeşim. Ölmesinler. Şunların güzelliğe bak ya. Ya Rabbim ya. Hay maşallah. Ya saldırın abi, hiç düşünmeyin ya. Oo, biri gitti. Oo. Öl lan artık. Oğlum öl lan artık.
Geç kardeşim geç geç. Beni dinleme geç.
Ulan bir şarjör mermi sıktım, adam ölmedi be. Bak sen şu an gözüme kestirdim seni.
Başaramadık abi.
Evet, ıskaladık. Gel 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 gel. Bozma bozma. Aha bu gitti. Saldır oğlum. Saldır. Şurada asker varmış.
Aha vurdum ölmedi. Bu da ölmedi. Bizim silah vurmuyor ki kardeşim. Aha vuramadık. Gel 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 gel. Al şunu ağzına. Aha bu da öldü. Çok güzel. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Çıt. Bak şimdi geliyorum geliyorum geliyorum. Gel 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 gel. Bozma bozma, topla gel topla gel topla gel. Oğlum bozma diyorum. Neyse kardeşim hiç kaçanlara uğraşamayacağım şimdi ya. Evet şuradan hemen indirdik. Askerlerimiz de seviye atladı. Güzel seviye atladılar. Oh güzel de malzeme indi cebe. Seviye atlamışız. Hemen seviyemizi de kullanalım kardeşim. Binicilikte bir seviye atlamışız. Şunu bir artıralım. Ne diyor bu? Biniciliğimiz de artsın kardeşim. Binicilik önemli. Buraya gelmişken şu malları da satayım. Güzel para. Yalnız var ya çok güzel para geldi ha. Ama yiyecek yok. Evet yiyecek yok. Şuradan peynir al. Dur çok aldım lan. Lan dur çok aldım lan. Yo çok da almamışım. Oğlum, ne oldu bu kadar para? Şunu bir takip et kardeşim sen hadi. Bizim Nusun da seviye atlamış. Nusun ne yapıyorsun?
Yazık kafana.
Şunu yapalım kardeşim. Nusun da seviye atlamış. Güzel. Şurada büyük bir savaş çıktı. Oo bayağı büyük bir savaş çıktı. Bakalım ne olacak kardeşim. Bakalım bugün onlara gaz veren yarın onlara kan verecek mi? Ya Allah diye gidelim kardeşim. Ya Allah.
Ya Allah!
Destur. Bu
Destur!
da gitti. Oğlum ne vurdum be. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Bozma. Sakın bozma. Geliyorum. Geliyorum. Çok güzel o poz. O poz çok güzel, bozma. Başaramadık kardeşim buna karşı ama olsun. Olsun. Geldim. Geldim dayan. Aha kestim kelli. Bunu kesemedim. Gel. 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 Bak indirdim aşağı gördün mü? Aldım kellesini. Aha bu da gitti. Gel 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 gel. Bak şimdi. Yarışmacımız Yaşar. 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 Mükemmel bir atlayış. Rakibi gözüme kestirdim. Aldım kellesini. Sıra sende aslanım.
Oy adam ne güzel öldü be. Bak şimdi bak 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 gel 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 gel. Ah, ah ne güzel blokladı lan adam beni. Geliyorum. Geliyorum. Gelemedim. Bir şeyler oluyor burada. Rakip nerede? Şurada bir tane var gözüküyor. Nerede? Aha şurada. Aa, bu da gitti. Bir tane de burada var. Bak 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 bak. Çıt. Çerez oğlum bu rakipler. Çerez çerez. Kaçırma kaçırma kaçırma. Aslanım benim be. Kolay savaş. Yorulmadım. Gelmişken de buradan birazcık ürün alalım kardeşim. Kerestesi varmış bunun. 1500 verip. Hatta şunları şuraya satarsam para da vermem kardeşim. Heh, tamam. Bizim orduya çok para gidiyor ya. Şurada hemen görebilsin. Daha da mı gidiyorsun? İnşallah bana güzel para verirsin kardeşim. Yoksa var ya. Ocak ederim seni. Şöyle önüne doğru geleyim de kardeşim. Hay anasını satayım ya. Yine mi ya? Saldırın bakayım kardeşim. Bunları da alalım aşağı. Ay ay ay. Kalabalıkmış burası. Ah, kaçtı. Abi 70 vuruyorum, nasıl ölmüyorsun sen ya? Öl öl. Heh. Sen de öl. Bakalım nereye kadar kaçacaksın benden. Gel. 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 Al şunu da. Al. Yat oğlum aşağı. Yat. Vurun. Oo, çok güzel aldım. Çok güzel aldım. Oo, çok güzel aldım. Yat oğlum aşağı. Ne güzel vuruyor lan çar. Sen de gel, sen de gel. Kaçma, kaçma. Kaçma. Abi bir tane daha burada var. Bak, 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 bak. Geliyorum. Çektim kılıcı. Uf. İkiye böldüm adam var ya. Mükemmel. Abi oyunun şu hissiyatı mükemmel ya. Bu savaşı da aldık.
Evet şöyle ufaktan gidelim. Şu askerler varsınlar da diye atmaya artık kardeşim, görev bitsin. Evet bu da bitti. Hemen şuradan malı mülkü satalım kardeşim. Önce şu keresteyi kitle tabii. Kereste önemli. Bunları sattık 2100 para. Güzel. Bunları alsam 300 para diyorum. Bir şey değil aslında. Bir dursun bakayım bir. Şimdi önemli olan şey geldi kardeşim. Birazcık da demircilik yapalım. Şuradan birazcık kereste aratalım kardeşim. Bu ekran niye gitmedi anlamadım. Şuradan bir çıksam girsem. Şuradan birazcık eritelim kardeşim. Bu kadar eritebildik. Biraz da sen erit kardeşim. 14 seviye demirciliğim oldu. Allah bereket versin. Birazcık bekleyelim burada. Ufaktan da kardeşim demircilik yapalım da sevdiğimiz silahları kullanmaya yapmaya başlarız. Bir yandan da demirciliğimiz artsın kardeşim. Demircilik önemli çünkü bu oyunda. Eskiden çok da önemliydi ama artık nerf'ten dolayı birazcık şey oldu. Ama hala demircilik güzel paralar bırakabiliyor kardeşim. Şimdi şunları da erit kardeşim. Evet odunumuz bitti. Şuradan odun alabiliyor muyuz? Odun var mı acaba? 17 tane. Ver. Ver. Bunu da eritelim kardeşim. Tamam bunu da erittik. Buradan çıktık kardeşim. Allah bereket versin. Ufaktan temeli attık diyebiliriz. Diyebiliriz kardeşim, diyebiliriz. Şöyle güzel bir meydan savaşı da yapıp bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Bölümler böyle tadında olsun istiyorum artık. Şuradaki hırs şeyli haydutları kessinler. Ben katılmayacağım bu savaşa ya. Kes kardeşim. Şurada handan malları satalım. Şeyleri satalım. Mal dedim, adamları satalım kardeşim. Çok güzel şeyler de çıktı mı? Oo, 896 veren ciritimiz olmuş. Güzel. Şunları bir okutalım. Ufak tefek de demircilik şeylerini toplayalım kardeşim. Bu arada eğer ki demircilik yapmak istiyorsanız arkadaşlar, malzeme konusunda en çok fayda verecek şey Pudjo'dur bize. Şurada hemen bir yağma var kardeşim. Şu yağma bitsin de şu orduya katılmayı teklif edeceğim. Belki alırlar kardeşim bizi. Kardeşim bunun bütçe yok ya valla. Ah bitti sonunda. Yine hizmetini alabilir misin kardeşim? 130. Her başarı için. Tamam çok güzel. Biz şimdi kimle düşmanız kardeşim? Batanya'yla düşmanız. Burada 53'lük bir ordu var. Heh. Aslında bakarsan teslim olması gereken sensin kardeşim. Kalabalık olabilirsiniz. Ama bu arkamda gördüğün baba yiğitleri görüyor musun? Gelin bakayım şöyle bir. Oo, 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 bu kalabalık. Yo şöyle bir gelin bakayım bir. Şöyle bir gel, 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 gel. Şöyle bir gel. Gel böyle. Şöyle ben bir dizilsek kardeşim. Okçumuz çok. Adamları yaklaştırmazlar herhalde ya. Sık bakayım. Sık. Yaklaşsınlar. Bekle. Bu elemanlar sağlam. Bu adamlar bizi döverler kardeşim. Bu adamlar bizim ağzımıza vururlar. Oğlum bunlar ne kadar güçlü ordu yapmışlar lan. 40 kişilik askerleri var.
Ulan var ya, bu savaşı alırsak efsane oluruz ya. Ya tarih yazarız ya tarih oluruz. Vur ulan. Ulan hiç yağmacıya da benzemiyorlar ha. Yağmacı kesmek kolaydı kardeşim. İki vuruyorsun kafalarına gidiyorlar. Sonra adamlar hasar yemiyorlar ya. Evet. Evet, dayak yemek üzereyiz. Aha birini aldım lan. Ulan döndüm ulan yoksa bir anda. Hepsi süvarimiş adamlar. Ben bu kadar süvari beklemiyordum ya. Batay'da bu kadar süvari ne işi var ya? Şuna vurdum, bunu indirmem lazım. Aha birini de aldım. Ne oluyor? Yoksa bir anda. Bunu da aldım. Bunu alamadım. Vur vur vur. Oh vurma sen vurma. O, bizimkiler vursun. Aha birini de aldım. Ulan var ya alacağım gibi ha. Üf çok vuruyorlar. Çok vuruyorlar, kaçalım. Evet kaçalım. Şöyle. Dar alanda kalma kardeşim. Oh. Adamlar beni kesiyorlar ulan. Şuna şöyle bir saplayamadım. Peki sana saplar mıyım? Sana da saplayamadım. Arkadan. Baktı ki Ahmet arkadan vurmak önden vurmaktan daha kolay. Düşmanı arkadan vurmaktan hiç çekinmedi. Evet.
Olmuştur dayı yani kavgada olur.
Bakarsın bir gün bizi de arkadan vurursun. Değil mi Ahmet? Oh. Ulan çok güzel kestim adama. Gel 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 gel. Ulan yoksa alacak mıyız ha? Kaçma kaçma. Aha kazandık lan.
Arkamda alem koklamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen.
Kazandık lan. Ulan neyse daha fazla zorlamayalım. Ne olur ne olmaz kardeşim, biz savaşı kazandık. Hani kazanmıştık? Hala askerleri var bunların. Şu askerlerin güzelliğe bak be. Hadi oğlum düldül. Bak şimdi bak şöyle üzerime çektim. Ne oldu? He, adamların hızını kestim. Bunlar hep taktik kardeşim. Bunları bilmezsiniz siz.
Al araya. Al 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 al. Vur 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 vur. Aldık araya. Burada vur. Çok güzelsiniz. Buna bir tane vurduk. Bak bak, arkadan az daha vuruyordu bize ha. Şerefsiz. Oş. <laughs> O aslanlarım benim be. Yürüyün be aslanlarım benim be. Bugün tarih yazıyoruz be. Aş, vurma vurma. Oğlum adam çok güzel blok diyor ya. Oğlum koruyun lan beni. Heh. Sonunda ya. Adam dövüyordu az daha bizi ya. Şunlar sağlam asker ha bak. Bunları sevdim. Bunlardan yapmak lazım. 3-4 tane almak lazım bunlardan kardeşim. Aa. Vur vur vur. Helal lan size. Bak şurada bir tane var. Bak bunu gözüme kestirdim bak bak. Kaçma kaçma. Orası senin yolun değil sonun olur diyecektim. Kaçtın kardeşim. Delikanlı adam kaçar mı ya? Evet 3 tane askerleri kaldı. Bunu da artık alalım kardeşim. Kayıpsız.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Üf. Üf. Mükemmel ordu geldi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bak şimdi şuradan geleceğiz. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Yani ordu büyüklüğümüz artmış. Neyimiz fazla bizim? Evet seviyede atladık. Biniciliğimiz de arttık. Şimdi tabii o kadar şey yaptık yani. Bineğimiz de hızlansın artık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Bölüm burada sonlandıralım. Çok güzel bir savaş kazandık. Efsanevi bir savaş kazandık. Hatta şu envanterdeki şeylere de bakalım. Güzel bir şey çıkmış mı bize silah? Şimdi şu kargı bizimkinden daha mı iyi? Evet bizimkinden daha iyi. 184'e 40. Bu daha iyi. Önce bunu aldık kardeşim. Sonra buna geldik. 67 kesisi var. 70. Bunu da aldık. Oh mükemmel oldu. Bu zırhı da aldık. Şu botu da aldık. Ulan ne güzel şey yaptık be. Şu kolçağı da aldık. Full set dizdik ha kendimize neredeyse. 64'lük at zırhı geldi. Mükemmelsin. Bir de at da geldi. Oğlum var ya. Çar bir anda fişek oldu. Fişek fişek. Ateş ediyor ateş. Hemen şuradan mallarımızı satalım kardeşim. Ticarete girelim kardeşim. Mallarımızı okutalım. Burada satacak bir şeyimiz yok. 7600 para. Mis gibi para. Vallahi billahi var ya. Mis gibi para. Odunları da aldık kardeşim. Evet arkadaşlar. Bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.